İstanbul'daki bütün Adıyamanlılar burada herhalde. Gerçekten bayağı bir kalabalık var. Hem çadırlar dolu hem dışarısı dolu. Herkese selamlar. Merhabalar değerli arkadaşlar. Şu anda Yenikapı'dayız. Yenikapı'da bugün Adıyaman Tanıtım Günleri var. Günlerden cumartesi. 9 Ekim 2022 Pazar gününe kadar devam ediyor. Bugün saat 2'de Latif Doğan geliyormuş herhalde buraya. Pazar günü de Kahtalı Mıçı buradaymış. Eğer sevenleri kaçırmak istemezlerse gelebilirler buraya. Adıyaman deyince akla en çok gelen şeylerden bir tanesi de yani lezzet olarak çiğ köfte arkadaşlar. Battal Bey konsept çiğ köfte döner diyor. Ablaların keyfi yerinde, satışları iyi herhalde. Adıyaman sofrası, Adıyaman tava, tırşık. Hepsi burada. Kavurmalar, mumbar, kuzu tandır, besli tava ve baklavalar da var arkadaşlar. Maşallah Adana kebap da var burada.
Evet, burası.
Kapıda da bayağı bir güvenlik önlemi vardı. Herhalde Meclis Başkanı Mustafa Altıntop gelecek. Pardon, Şentop gelecek. Evet, ayrancılar yayık ayranı sallıyorlar.
Meclisi Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop Bey'in katılımıyla birlikte resmi açılış törenimizi gerçekleştirmiş olacağız.
O ses çiğ köfte Adıyaman'ın
Alanımıza Adıyaman'da olmayıp lakin bir dostu, bir üniversite arkadaşı bu vesileyle gelmiş tüm dostlarımıza bir kez daha yürekten şükranlarımızı arz ediyor.
tanınmış markalarından birisi. Tarihi Bedir İskender. Kavurma var, İskender varmış.
Hoş geldiniz, sefalar.
Döner var. Böyle burada da kebap yapıyorlar. Ciğerhane diyor. Yani demek ki ciğer kebabı yapıyorlar. Burada da böyle tatlılar var. Çiğ köfte var.
Nefis de kavurmalar var. Böyle biber, patlıcan dolmaları, yaprak dolması. Nefis arkadaşlar. Ciğer de var, kebap da var, her şey de var. Burada da gene bir ciğerci var. Şalgam da var.
Çok güzel kavurmamız var. Çok güzel tavalarımız var. Yemeklerimiz Adıyaman'a öz yöreler.
Teşekkür ederim abi.
Evet, kavurmamız.
Bunlar da kavurmalar. Adıyaman lezzetlerini de görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bir yöresel ürünler çadırını gezeceğiz. Daha sonra da kültür çadırını gezeceğiz. Adıyaman Tanıtım Günleri yöresel çadırı geziyoruz. Çiğ köfte dükkanı Ömer Usta. Arkadaşlar da çiğ köfte yoğuruyor. Görüyorsunuz. Eyvallah. Teşekkürler. Gerçekten nefis çiğ köfte arkadaşlar. Acur var turşuluk. Pestil 85 TL, kuru üzüm 100 TL, cevizli sucuk 75 TL, badem 180. Fiyatlar böyle işte arkadaşlar. Burada da elma, armut, kel mahmut. Üzüm 20 TL. Fena değil fiyat. Burada da turşuluk biber var. Dolma biber 20 TL, nar 20 TL. Şöyle acıların tadına bir bakalım. Güzel. Kaç para böyle bir kova?
Kilosu 80 lira, 2 kilosu 150 lira abi.
Bu bir kilo mu?
1 kilo.
Kilosu 80 TL. Kolay gelsin. Acısı da bayağı güzelmiş yani.
Pestiller, cevizliler. 75 liraya pestil. Hakiki sarma muska balı, ballı enerji deposu 119 TL. Leblebi 75. Kurumit 99. Mide 79.
Afiyet olsun. Ne kadar veriyor?
Cezeriye 69 TL. İncir 119. Fiyatlar böyle. Hakiki ayran çökelek 80 TL.
Buyurun efendim, buyurun. Kasap sucuğu burada efendim.
Kasap sucuğu burası. Kasap sucuğunun tadına bakalım.
Hoş geldiniz.
Kavurma burada efendim, buyurun.
Eyvallah.
Buyurun tadına bakın hanımlar.
Güzel.
Efendi buyurun.
Verdim hanımefendi. Buyurun efendim, buyurun.
Geçen hafta yediğim sucuktan daha iyi.
Hanımlar buyurun, buyurun.
Nerede?
Sabahtan bağımlı olacağım nane yani. Bağımlı olacağım.
Doğal menengiç kahvesi. Erzurumluların da az önce Erzurum tanıtım günlerindeydim. Orada da Dadaş kahvesi vardı ve gerçekten çok güzeldi. Çerçeve, kekik, gevem, çiçek balı 1 kilosu 150 TL. Asbal, asbalda. İncir, aluç, biber, sucuklu, cevizli sucuk. Bayağı kalabalık oldu burası da. Saat 2 falan. Günlerden cumartesi görüyorsunuz arkadaşlar. İğne atsanız yere düşmez neredeyse hani bu şekil. Nar 20 TL. Burada da acurlar var. Acur turşusu var hatta.
Çerez, fındık fıstık, kahve, bak bal, pekmez, kuru üzüm. Burada da gördüğünüz gibi Adıyaman bölgesinden çıkmış tarihi eski eşyalar, insanların kullandığı zamanında at arabası tekeri, çeyiz sandığı, ayakkabı boyası, yani ayakkabı boyası deyince boya sandığı daha doğrusu. Böyle de işte sarımsak, marımsak falan filan bir şeyler dövmek için ama şu herhalde bu da ip mip falan filan yapmak için belki de. Yaptat Adıyaman kahvesi. Çiğ köfteci Murat Usta'nın turşuları 1954'ten beri diyor. Gördüğünüz gibi turşu işi de yapıyor demek ki. Çiğ köftede de bayağı bir sıra var. Burada da turşuları var. Murat Usta'nın turşuları. Sarımsak, domates, karnabahar, mor lahana, havuç, biber, lahana, acur, biber, farklı biberler daha doğrusu. Gördüğünüz gibi karışık. Her türlü turşu var. Ayran da var. Çiğ köfte de var. Kahve de biz alalım. Doktor Kafi'nin kahvesinin de tadına bakalım.
Menengiç kahvesi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Bakalım Dadaş kahvesi mi iyi, bu mu iyi? Vallahi bu da güzel. Ama sanki Dadaş kahvesi biraz daha iyi gibi geldi bana ama bu da gerçekten güzel arkadaşlar yani. Doktor Kafi. Gölbaşı mini hal. Kuru fasulye. Bunlar neymiş ya? Böyle kurutulmuş domates, tarhana, kuru fasulye, pul biber falan, ceviz. Farklı farklı ürünler var. Badem var, kabuklu. Havuç, elma, turşu. Çok fazla aralara giremiyoruz. Gerçekten bayağı bir kalabalık var yani. Gerçekten harika da turşular var şöyle. Gösterelim gösterebildiğimiz kadar. Adıyaman meşhur peynir helvası diyor. Bir bakalım ya peynir helvası nasılmış. Şunu şöyle kahveyi koyayım da toprağım.
Eyvallah. Güzelmiş peynir helvası. Yani Adıyaman'ın sadece çiğ köftesi değil demek ki. Böyle farklı ürünleri de var. Peynir helvasını ilk defa yiyorum ama hoşuma gitti yani. Pazar günü gelebilirsiniz. Tavsiye ederim. Tadına bakarsınız. Gerçekten güzel. Peygamber üzümü 89 TL. Kudüs hurma 70 TL. İyiymiş hurmanın fiyatı. Tut kurusu 69. O şok diyor 99 lira. Bol sucuklu arkadaşlar, gerçekten güzel de gözüküyor. Atom cezerye 70 TL. Pestiller, pekmezler. Akyaman baharat. Adıyaman'ın Akyaman'ı bu da. Adıyaman tanıtım günlerinde pek boş yer kalmamış. Her yeri doldurmuşlar.
Horlamayı İngiliz baş harfi garip teyzeyim.
Yöresel Adıyaman ürünleri. Neymiş o, peynir mi? Abla köy peyniri verdi. Sağ olsun. Kolay gelsin. Köyün peyniri hakiki köy peyniri yani. Tadı güzel. Gördüğünüz gibi burada kartlı alışveriş de yapılabiliyor.
Adıyaman peyniri soram ya. Başka peyniri soram.
Hemen orada kart çekiyorlar. Yani bazen soranlar oluyor videolarda falan. Abi davul zurna sesi var. Çok güzel.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Köy domatesi kurusu 120 TL. Ekşi kuru 120 TL. Kayısı arkadaşlar. Ekşi kayısı 120 TL. Elma kurusu 100. Pide 75. Gül kurusu 120 TL. Dut kurusu 75. Kayısı 120 TL. Alıçlar da var böyle bol bol. Biz alıç diyoruz ama alıç yazıyor. 20 TL. Demek ki yöresel olarak isimleri değişiyor. Dağ kekliği var böyle. Baklavacı Mehrizade. Şöyle Mehrizade şöyle çekelim. Düz kadayıf 270 TL. Şubiyet 340. Az önce kavurma vardı. Erzurum Tanıtım Günlerinde 250 lira ya da 240 liraydı. Gördüğünüz gibi şubiyet daha pahalı. Adıyaman Tanıtım Günlerini gezmeye devam ediyoruz. Şu anda kültür çadırına doğru geldik. Bir de kültür çadırını gezelim. Arka tarafta da konser var. Sanırım Latif Doğan saat 2'de çıkacaktı çünkü saat 2 civarı. Adıyaman Dernekleri Federasyonu. Adıyaman'ın tütünü arkadaşlar, biliyorsunuz Adıyaman'ın tütünü de meşhur. Gördüğünüz gibi şöyle şu yapraklardan tütün yapıyorlar.
Bir xoliya çeka bixwe xwe xoşe.
Böyle yüzen adalar da var. Çelikhan, Çat Barajı yüzen adalar ve sosyal tesisleri. Gölbaşı. Kahta arkadaşlar. Kahtalı Mıçı'nın memleketi.
Böyle mumlar var burada. Hediyelik. Değişik mumlar. Burada da çiğ köfte. Abla bize de çiğ köfte verir mi ya? Hele bir de tadına biz bakak hele.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Abi gerçekten çiğ köfteler harika ya.
Gel gel.
Gözde Gazetesi, Gözde TV. Milletvekili Ahmet Aydın gelmiş. Bunlar röportaj yapıyorlar orada. Burası da Adıyaman Valiliğinin standı.
Normalde hani bilmiyorum çini ya. Evet,
Vay, burada da böyle Adıyaman'ın gördüğünüz gibi, çünkü eski bir kültürü var Adıyaman'ın. Bunlar da o zamanın kıyafetlerini giymişler. Böyle kilim dokuma makinesi. Sincik Kaymakamlığı Belediyesi. Kaymakamlık ve belediyenin standı. Burada da bal var. Yine aynı şekilde kilim dokuması var. Ya da halı dokumasını herhalde bunlar. Burada da röportaj yapıyorlar. Gerger. Gerger Belediye Başkanlığı. Besni. Adıyaman Besni'nin standı. Semra Hanım. Tanıtım günlerinin gülü, çiçeği, böceği, bülbülü. <laughs> Nasılsın, iyisin? Hadi görüşürüz.
Adıyaman Spor'un burada da formaları var. Tut Belediyesi. Tut Belediyesi de varmış arkadaşlar bakın. Şöyle bir tutun tadına bakalım. Tut Belediyesi'nin tutları nasılmış? Tut bir enerji kaynağı biliyorsunuz. Bu da tut pekmezi. Burası da Adıyaman Futbol Kulübü'nün standı, gördüğünüz gibi formaları, şortları, şapkası, topu, kramponu, her şeyi var arkadaşlar. Kolay gelsin. Burada da gerger el sanatları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel şeyler var. Adıyamanlı siyasetçiler, ilçe belediye başkanları, milletvekilleri de geliyorlar sürekli.